Merhaba arkadaşlar, Profesör Doktor Bilim Kurulu üyesi Mustafa Necmi İlhan'dan önemli açıklamalar geldi. 3 dakikada bulaş mümkün dedi ve ayrıntıları da aktardı. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Profesör Doktor İlhan eskiden 5 dakika kapalı alanda bir arada olunca virüs bulaşırken şimdi virüs yoğunluğundan ve bulaştırıcılığı nedeniyle 3 dakikada bir arada bulununca da bulaşabildiğini söyledi. İlhan o yüzden bir an bile maske takmaktan ya da temiz havayı ortama almaktan vatandaşlarımızın imtina etmemesi gerekiyor. Vaka artışlarını tek başına mutasyona bağlamak doğru değil. Hem mutasyonu hem de dolaşımın artması birbirini olumsuz yönde besliyor. Son dönem özellikle evde bulaşlar da yüksek, evde bulaşlarıyla beraber dış mekanlarda bulaşları da görmeye başladık. Kapalı ortam ve ortama temiz hava girmemesi açıkçası en büyük risk faktörlerinden biridir ifadesini kullandı Mustafa Necmi İlhan. Türkiye'de gördüğümüz mutasyon şu anlama geliyor dedi. Virüsün çok artmış olduğu değil de ama bulaşıcılığın da çok artmış olduğu gözüküyor. Hem bulaşıcılığın çok artmış olduğu hem de yerinde karar dönemiyle yeni normalleşmeye doğru gidiyoruz dedi. Dolaşım daha fazla artıyor. İnsanlar çok dışarıda bulunuyor. O yüzden mutasyonlu virüs veya mutant virüslerin de etkisi bu konuda vaka artışında da çok ciddi etkiler yaratıyor dedi Mustafa Necmi İlhan. Videomuzun sonuna geldik. Sizleri son dakika tüm gelişmelerden haberdar edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.